Bugün Resort Tycoon oynayacağız. O zaman şimdi başlayalım. 40 dolar alacağım. Dolar, dolar. 250 dolar istiyor buna. Hemen olsun. Şöyle aldık. Altın. Şu an daha öbürleri lazım. Biraz olsun, 1000 dolar olsun. Tamam. Şöyle almaya başlayalım. Halı da 120 dolar ya. Aynı dünyanın en iyi şey halısı. 100 dolarımız da 150 150 dolar. 200 dolar. Evet. 250 dolar para çekelim. Bir iki K olsun bir. Tamamdır. Biraz daha dışarıyı yapalım o zaman. 200 dolar. 150 dolar. 250 dolar. Bu kaç dolar? 120 dolar. Hiç almayayım, daha iyi. 250 dolar daha ikinci katı aldı. Duvarları koyalım. Duvarlar paramız yetmiyor. Aşağı inelim. Şöyle alalım. Oradan 3K olsun. Hop. Olmadı. Şimdi oldu. 120 dolar. 250 dolar. 400, 180, 500, başka bir K aldı. Var mı daha? Varmış. Bitti sanmayalım. Alalım. Miniyim. Başka bir de şurada vardı. Şöyle çatımızı alalım. Başka var mı? Varmış tabii. Zaten son aydınlatma kaldı. Bir de şuraya 500 dolar aldık. Şöyle alalım paramızı. Kaç dakika olmuş?
Oo, 3 dakika. Tamam, zaten burada yok. Şöyle biraz para çekip gidelim. Kaya golf arabasını alıyorum artık. Şöyle binelim. Galiba balıkçılık yerine gidiyoruz. Hızlıca gidelim. Binada 1000 dolar galiba. Yok, 500 dolar. 350 dolara yolumuzu aldık. Şöyle. Yok. Otopark. O neydi lan? O neydi kız? Alamadım ki. Ulan dondurucuya 500 dolar mı verilir? Para mara da verilir. 100 dolar, 850 dolar. 1250 dolar. Şu 600 dolarlığı da aldım ben. Oğlum bunlar şuraya geliyor da nereden çıkıyor? What the Hey, hey, dude. What the fuck? Bro, what the fuck? Fuck, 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 fuck. Kardeş sen iyi çalışın mı bunlar bir bok yapamıyor.
Abi yaparız biz.
O biraz bana kötü baktı da. Neyse boş ver. Oğlum bak son kez soruyorum.
Abi ben yaparım ya. Biz bu işte krallığımızdan gösterdik.
Tamam bak sana güveniyorum. Bu çocukları gibi olma. Depo. Oğlum depoyu genişletmeye gerek mi yok? Girişi alacağım. Ya da depoyu genişletiyorum.
Lan şu golf arabasını çekeyim ya. Oturdum süreceğime. Lan bu nasıl kasıyor? Ray. Sıçtı. Sıkışmış bu. Heh, tamam sıkışmamış. Ama bami. Bari arabayı gittim de tam girsin. Bunu ben yapmadım. Neyse çok fazla oyalandım. 5K oluşmuş. Şöyle alalım. Gene alalım. 3.5 alsaydım daha iyi olurdu. Arkadaşlar ben biraz para kasıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi paramız birikmiş. Alalım. Ve de başlayalım. 3.5'a daha hızlı yükleme yaptım. Başka var mı? Burası bitti galiba. Evet. O zaman gidelim. Mukaddes. Beni niye her şey vuruyor? Aydınlatma, depolama tasarımları. Bu forklift alalım. Tatlı doku satın al. Vuruş duvarları satın al. 600, 700, 450, 750, 650. Belli ki parayı sömürecek oyun. Dur, içerisi de vardı bunun. 700, 750. Çıkalım. Ve 2.5 aldı. Sonra bence almayayım ya. Sonradan alırım. Şimdi bir de şura var. Orayı da alalım hızlıca.
Bas baba. Aldı. Sıra bunda. Bunu da aldı. 1250. 15 milyon ne lan? Ben onu çıkartana kadar benim neslim tükenir. Güzel gibi bu. Ama maalesef parayla satılmıyor canım. Araba sığışmış ya. Aa, o ana. Tamam. Şimdi öbür yerim nerede? Oraymış. Gidelim. 850. Yüksekte. Dry. Bas baba. Ulan onu almayacağım dedim ya. Neyse öbür tarafa geçiyoruz. Bura. Okey. 1000 dolar 1000 buçuğa da yol aldık. Dry. Gidiyoruz. Bu para biraz zor bitecek galiba. Daha o 40 milyarını harcayabildim. 2,5'a. O zaman 2,5'a da genişlet. Yolu satın alalım. 2,5'a giriş tabelası alalım. Park Vakfı 3. Biraz pahalaşmaya başladı ha. Abicim bizim para bitti mi? Ben ne anladım? Şimdi yok. 3000 aydınlatma. 2,5 trambolin.
Anne, beni kurtarsana.
Efsane.
Beni niye kurtarmadın? Koyduğumun kadar. Uyu uyu uyu.
Küçük çocuğun beyni yok oldu. 6000'e kule oldu. 3.5'a 3.5'a. Keşke 1 milyon kassaydım. Ben bunu da yapayım, bitti. Bitecek oyun. 2.5'a alalım. Ulan bunlar niye bu kadar çok pahalı? Ana 50 olmuş. Neyse iyi. Galiba yeniden beklemek zorundayım. Arkadaşlar ben birazcık para kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi paramız olmuş. Şöyle alalım ve de geliştirmeye başlayalım. İyi işler canım.
Sağ olasın abi.
Şöyle alalım. Lan niye bu kadar çok pahalı yapıyor ki?
Du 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 du. Bang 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 bang. İnşallah son yerdir. Param bitti yani. Vallahi yeni aldım parayı. Parayı daha yeni aldım. 100 bine gitti ya. Bir de yukarı vardı. En son 2000 olmuş, alayım bari. Yürüyen merdiven. 3750 aldım. 9500 yürüyen çatı. Şu. Bu. Şu. Bu. Ne varsa alıyorum. Tamam. 7350. Şu para getirenleri alacağım. Hayırlı işler kardeş. Sağ olasın abi. Du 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 du. İnşallah bitmiştir. Bitti mi? Bu abi. Ya şu 150 bin ya bir vehicle alsam mı? Yok, bir yolu satın alalım da. Yok, ben 150 bin alacağım. Hemen şu 150 bin olsun, geliyorum hemen ben. Evet arkadaşlar, şu anda arabamızı aldık gördüğünüz gibi.
Evcil hayvanlarını benimle bırak. Abla yemedik evcil hayvanlarını ya. Hemen bir laf
Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Öbürkü videodan herkese görüşürüz. Bir de bu oyun ikinci videosunu istiyorsanız 5 like veya atmanıza da gerek yok. Ama 5 like atın. Bir de abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoluk bu kadardı.